Ankara Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Ziraat Fakültesi Haymana Araştırma ve Uygulama Çiftliği'nde incelemelerde bulundu. Ankara'nın Haymana ilçesinde düzenlenen Sakarya Meydan Muharebesi'nden Cumhuriyet'in 100. yılına Haymana 6. Ulusal Sempozyumuna katılan Rektör Ünüvar, bitkisel ve hayvansal üretimin yapıldığı Ziraat Fakültesi Haymana Araştırma ve Uygulama Çiftliği'ne uğradı. Rektör Yardımcımız Profesör Doktor Hasan Serdar Öztürk'ün de eşlik ettiği Ünüvar, Ziraat Fakültemiz Dekanı Profesör Doktor Hasan Hüseyin Atar'la birlikte 4200 dekar alan üzerine kurulu bulunan çiftliği gezdi. Hayvansal üretimde süt sığırcılığı, besi sığırcılığı, koyunculuk ve yumurta tavukçuluğu, bitkisel üretimde ise tohumluk buğday, arpa, silajlık mısır, yonca üretiminin yanı sıra çeşitli meyve türlerinin yetiştirildiği çiftlikte incelemelerde bulunan Rektör Ünüvar, yumurta tavukçuluğunun yapıldığı kümesin paketleme bölümünde çalışanlardan bilgi aldı.